Hanımefendiler ve efendiler, hepiniz hoş geldiniz. Tarothia'dasınız efendim. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ve çok güzel bir konuyla bugün de çok güzel bir açılım yapacağız. Böyle başlamak istiyorum bugün. Seninle ilgili itirafları neler? Yani senden sakladıkları neler? İtiraf niteliğindeki duyguları neler? Senden sakladığı, itiraf etmediği, senin dört gözle beklediğin belki. O itiraflar neler diye soracağım. Birazcık aslında yok efendim genel durumu şu bu falan değil de biraz aklınızdaki kişiyi konuşturmaya yönelik bir açılım yapmak istiyorum. Bugün öyle hissettim. Umarım iyi hissetmişimdir. Umarım herkese dokunur. Yani izleyen herkese dokunur. Güzel mesajlar verir, güzel çıktılar alırız, güzel farkındalıklar yakalarız. Zira bu videoların birilerine dokunduğunu, birilerine iyi mesajlar verdiğini, yol haritası çıkartırken ufacık bir katkıda bile bulunduğunu biliyor olmak gerçekten çok keyifli benim için. O yüzden efendim vakit kaybetmeden başlıyorum. Anlat bakalım derdini. Aklımızdaki kişi. Aklımızdaki kişiler, kanayan yaralarımız. Evet. Hemen başlayalım. Oo, çok güzel bir kartla başladık. Güzel bir kart diyorum çünkü normalde bu kart güzel bir kart değil. Ama bu aklınızdaki kişinin şu an içinde tuttuğu şeylerle ilgili ya. Aklınızdaki kişi huzursuz. Aklınızdaki kişi depresyonda. Geceleri uyuyamıyor, uyku tutmuyor olabilir, ağlıyor olabilir. Ben ona adaletsizlik yaptım diyor olabilir. Çok güzel şeyler söyleyecek gibi. Bugün sanki böyle güzel bir kanaldayız. Aslında başka bir konuda açılım yapacaktım. Kartların, kameranın başına oturdum. Oturunca aklıma birdenbire bu konu geldi. Hani böyle klasik YouTube'da yayın yapan tarotçular gibi konuşmak istemiyorum ama dedim ki yani aklıma birdenbire bu konu geldiyse vardır bunda bir şey. O zaman bunu yapalım, bunu konuşalım dedim ve son anda konuyu değiştirdim. Vardır bunda da bir hikmet dedim. Güzel şeyler söylüyor sanki. Evet. Devam ediyorum efendim. Başka kartlarla desteklemeye, başka destelerden biraz başka enerjiler almak istiyorum.
Buralarda hani çok konuşmak istemiyorum. Kartları önce hepsini şöyle güzelce bir açayım. Ondan sonra komple yorumlayayım istiyorum. O yüzden hani ufak sessizlikler olacaktır. Son bir kart aldım buradan da. Evet. Şu enerji kartlarımdan da biraz belki bir şeyler. Neymiş? Aklımızdaki kişinin itirafları efendim. Kolektifte bu ara yalnız başka bir enerji var. Yaptığım okumalarda da sıkça karşıma geliyor. Yeni enerjiler var. Bunları ister değerlendirin ister değerlendirmeyin ama sanki yeni talipleriniz, sizi bekleyen, geçmiş blokajları temizlemenizi bekleyen yeni talipler, yeni fırsatlar olabilir. Yani böyle bir enerji var kolektifte. Elbette ki değerlendirmenizi çok isterim. Sanki yeniler daha iyi. Yeniler biraz daha ödül gibi. Evet hanımefendiler, beyefendiler. Hemen yorumlamaya başlıyorum. Şimdi aklımızdaki kişinin sizle alakalı yapacağı en iyi, en güzel itiraf bir kere kötü ya, mutsuz. Şu an her ne durumdaysanız bu duruma getirmiş olmaktan dolayı çok mutsuz. Yani daha iyi bir yolunuz vardı muhtemelen. Eğer ki aklını başına toplasaydı, doğru düzgün davransaydı ya da alma verme dengesini korusaydı, bu kadar tripli olmasaydı, bu kadar manipülatif olmasaydı, hikayenize göre alın lütfen. Çok daha iyi bir yolunuz olurmuş, olacakmış. Ve o bu süreci birazcık batırmış. Kendisi yapmış bunu. Ve şu anda da çok mutsuz olduğunu görüyorum. Sık sık aklına geliyorsunuz, uykusuz geceler geçiriyor, uyuyamıyor, tavana bakıyor sizin yüzünüzden. Bunu neden böyle yaptım? Acaba tekrar olur mu? Bunu ona nasıl yaptım gibi bir takım hislerle yüzleşiyor. Ve bu yüzleşme onun için çok ağır. Siz çok müthiş bir karaktersiniz. Kendinizi asla ama asla hafife almayın, tamam mı? Asla yapmayın bunu. Müthiş bir karaktersiniz siz. Şimdi açılımın merkezinde, bu arada zaten ben şu an onun ağzından konuşuyorum. Öyle düşünün. Bu hem benim fikrim hem onun fikri. Öyle düşünün. Siz müthiş bir karaktersiniz ya. Siz aynı anda bir yandan çok saf, çok temiz, çıkarsız bir sevgiyle seven, Gerçekten kendini adama noktasında elini budaktan sakınmayacak birisisiniz. Çok iyilikseversiniz, çok yardımseversiniz, pürüpaksınız ya. Masumiyetsiniz siz. Bir yandan böyle, öteki yandan, öteki taraftan da yönetici bir karaktersiniz. Hate be. Yani İmparatoriçe bize çok güzel bir kadını anlatır. Hem anaçtır hem de bir yandan yöneticidir. Kendi ayakları üzerinde durur. Patroniçedir. Anlatabiliyor muyum? Siz öyle asalak bir tip değilsiniz. Ya da işte örnek veriyorum, karşısındakinin enerjisini sömürerek mutlu olmaya çalışan bir karakter değilsiniz siz. Siz karşınızdakini mutlu ederek mutlu olan bir karaktersiniz ve bunun kıymetini bilememiş bu salak. Ve diyor ki ben bunu ona nasıl yaptım? Size her ne yaptıysa. Ve bundan dolayı oldukça pişman. Korkuları var, şüpheleri var. Özellikle başka birini buldunuz mu, gönlünüz başka birine kaydı mı? Bununla ilgili şüpheleri var. Bir yandan gaza geliyor. Eyvah, başka birini bulduysa ben ne yaparım diyor. Sonra da diyor ki saçmalama, otur aşağı. Çünkü sen cesur olup o güzel şeyi ona yaşatmadın. Sen tutup da onun elini tutup götürmedin. Net olmadın. Sevdiğini söylemedin. Ondan gizledin. Ona bu haksızlığı yaptın. Ona bu adaletsizliği yaşattın. Şimdi sen kimsin de bunun korkusunu yaşıyorsun deyip bir yandan da kendi frenine basıyor. Ama kendisiyle çok büyük bir mücadelede olduğunu görüyorum. Çok müthiş bir mücadelede, yaman bir mücadele ve bunların hepsini size anlatmak istiyor bu kişi. Kendini işe vermiş olabilir bu mücadeleden kaçmak için. Bu korkulu, işte şüphelerle yaşadığı şu süreçte uykusuz kaldığı günler, tavanlara baktığı günler yaşıyor. Ve bunun duygu yoğunluğundan kaçmak için kendini işe adamış olabilir. Çünkü hani burada nefes almadan çalışan birini görüyorum. Çok çalışıyor ve işe sarılarak kurtulmaya çalışıyor olabilir. Ve kendini dışarı açmaya çalışıyor olabilir. Bu işle ilgili de olabilir bu arada. Örnek veriyorum, iletişimle alakalı bir iş yapıyordur ve sürekli böyle bir iş görüşmelerindedir. Örnek veriyorum, İK'dır, her gün biriyle toplantı yapıyordur. Ya da işte ne bileyim emlakçıdır, her gün birilerini ziyarete gidiyordur. Bu dönem onları daha çok yapıyor olabilir. İletişimden medet umuyor. Kendini dışarıya açmaktan. Ama bu hovarda bir dışarıya açmak değil. Kendini işe vermekten, kafasını dağıtmak için insan içine karışmaktan medet umuyor. Ama çöl gibi. Dönüp dolaşıp aynı noktaya geri geliyor.
Siz aslında onun zenginliğiymişsiniz. Sizin için neler neler söylemiş, neler neler. Efendim, itirafların en büyüğü geliyor. Siz evlenebilirmişsiniz bile. Yani bunun hayalini kurmuş olabilir bu kişi. Ben onunla hayatımı birleştirirsem bir, bu kişiden beslenirim. Hani siz, hani cinsiyetten bağımsız bir şey söyleyeceğim. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır'daki kadınsınız. Ya da işte erkekseniz de hani cinsiyet olarak almayın, örnek olarak alın. Siz onu tamamlıyormuşsunuz. Siz onun arkasındaymışsınız böyle dağ gibi. Öyle bir karaktermişsiniz. Sizden besleniyormuş. Sizin pozitif enerjiniz ona güç veriyormuş. Zenginlik veriyormuş. Buradaki manevi bir zenginlik de aynı zamanda. Ama sizin sayenizde hayattan keyif alıyormuş. Böyle patron tarzı, yönetici tarzı bir tipse ve dışarıya böyle şey durmak zorundaysa, ketum, işte soğuk durmak zorundaysa sizin yanınızda çocuğa dönüyormuş. Hayattan keyif aldığı, espri yaptığı, içten güldüğü, kahkaha attığı anlar sizinle birlikteyken geçirdiği anlarmış. Ve sizden çok besleniyormuş. Ve hayalini kurmuş. Ben bu insanla aynı evin içine girsem, ben bu insanla uyusam, uyansam, ben bu insanla hayatımı birleştirsem nasıl olur? Çok güzel olur. Demiş demiş durmuş. Ama ve lakin bu kişi kendi topuğuna sıkmış yine. Kendi şüpheleri, kendi korkuları. İki tane geldi. Bu da bize korkuları, şüpheleri anlatır. Şüphe kartı da burada kabak gibi geldi zaten. Lakin siz aslında yokluğunuzla bile onu besliyorsunuz. Yani bu sefer yokluğunuzdan nasıl anlatayım? Dedik ya mesela bu duygulardan kaçmak için kendini işe veriyor. Yokluğunuzda kendini işe vererek zengin olabilir bu adam. Hani yokluğunuz bile bu adam diyorum. Adam ya da kadın işte neyse. Hani ben kendim hani kadın olduğum için adam dedim muhtemelen. Cinsiyetçi anlamayın lütfen. Enerjisi olarak bakın konuya. Şimdi hakikaten yokluğunuz bile bu kişiye fayda sağlıyor. Ve o da bunun çok farkında. Yani öyle bir temiz kalplisiniz ki siz yokken bile sizin bedelinizi kazanarak ödüyor. Yani çok müthiş bir çelişki bu. Çok yaman bir çelişki. Yani sizin ona verdiğiniz o pozitif enerji, verdiğiniz güzel şeyler sayesinde bazı konularda artıya geçiyor ama yanında siz yoksunuz. Sizin sayenizde olmuş, adı gibi biliyor ama siz yoksunuz. Sizi özlüyor, sizi arzuluyor, pişman.
Yatağa yattığında ya bugün 1 milyon kazandım ama mutsuzum, o yok diyor mesela belki. Gerçekten sizin yokluğunuzda saldırdığı o işlerden pozitif bir şey yakalama imkanı var. Çok yüksek. Yani bu yüzde yüksek yani. Lakin gel gelelim neye yarar diyor. Neye yarar? O yok. Neye yarar? O defteri kapattık. Neye yarar? Onu üzdüm, adaletsizlik yaptım. Neye yarar? Benle barışmaz ki artık. Gibi bir durum var ortada. Ve mesela sorumluluk almak konusunda gerçekten kaçmış. Bu ya bu ilişkinin sorumluluğunu alamadı ya kendini sizin gibi adayamadı. Yani sizin bu tatlı, masum, sevgi dolu tarafınızı karşılayamayacağından korktu. Burada bir şekilde bir korku var. Sorumluluk alamamak. İşte kendini böyle bir kenarda tutmak, geriye çekmek. Burada net kendi topuğuna sıkmış bu kişi. Aslında bir tamamlanış arıyormuş. O tamamlanışı siz de bulmuş ama gel gelelim no. O adımı atmamış. Atacağına daha çok uzaklaşmış. Ve bütün bunları da net söylüyorum size. Tamamen kendi korkusu. Şey derler bizim memlekette, kendi bok yemesi derler. Tamamen kendi bok yemesi. Kendi korkuları olabilir. Sizin yerinize karar vermiş olabilir. Aa zaten benden hoşlanmıyor. Aa zaten böyle davrandım ama bak tepki vermedi, beni sevmiyor. Ya da şimdi biz bu ilişkiyi zaten yürütemeyiz. O öyle biri, ben böyle biriyim, o zaman böyle olur. Hani kendi kafasında yaptığı saçma hesaplar yüzünden size cevap hakkı vermemiş, size sormamış, kendi karar vermiş. Sizin adınıza da kendi karar vermiş olabilir ve bundan dolayı çok pişman gözüküyor. Ciddi söylüyorum ve size uzaktan bakıyor artık. Siz artık enerjinizi çekmişsiniz. Aklınız, kalbiniz bir parçası en azından hala onda olabilir. Ama siz burada net bir şekilde bağ kesmişsiniz ve onu geride bırakmaya çalışıyorsunuz. O da birazcık böyle paçası tutuşmuş artık. Stalkluyor, araştırıyor, bir şekilde birilerinden bir haberler bulmaya çalışıyor. Ciddi anlamda arada köprüler kurmaya çalışıyor, haber almak istiyor. Böyle devam ya. Aynen devam. Böyle devam edin. Birazcık çabalaması lazım yani. Ve çok net söylüyorum. En çok aradığı şey sizin koşulsuz sevginiz. Kartlar birbirini çok güzel destekledi. Azize kartı bize o koşulsuz sevgiyi, çıkarsız sevgiyi anlatır. Bu kişiyi kimse sizin gibi sevmemiş kardeş. Sevmemiş ya. Bu kişi sevilmemiş biri olabilir. İteklenmiş biri olabilir. İtilmiş, kakılmış biri olabilir. Örnek veriyorum, çocukluğunda travmatik bir çocukluk geçirmiştir. Sevgi bağını bilmiyordur. Siz ona fazla gelmişsiniz sevgiyle. Koşulsuz sevgiyi bilmiyor ki bu.
insancık. Yani bundan dolayı siz ona fazla gelmiş olabilirsiniz. Net söylüyorum. Yani güzel itiraflarda bulundu. Birazcık da böyle konuşturma kartlarımla destek almak istiyorum. İtiraflar güzeldi. Beğendik, tatmin olduk. Evet. Evet, diyor ki gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor diyor. Bok ye. Tövbe tövbe. Şu an sadece dinlenmeye ve eğlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Sonrasına sonra bakarım. Peki tatlım. Sonrasına sonra bak. Ama bizi bıraktığın yerde bulamazsın. Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum. Aynen öyle. Ya işte içindeki sıkışmışlıklar, içindeki itiraflar biraz bunlar. Ve gerçekten ne yaptığının, ne dediğinin, size nasıl bir adaletsizlik yaptığının gerçekten farkında. Ha, bu tren kaçtı mı? Elbette kaçmadı. Gelecek her an değişiyor. Ama önemli olan buradan bir takım farkındalıklar almanız. Diyelim ki bir tur daha atacaksınız bu kişiyle. Artık o kadar verici olmayın. O kadar saf masum sevmeyin. Ya sevin de işte alma verme dengesine bir dikkat edin. Bir adım siz atın, bir adım ondan bekleyin. 1,5 adım atın en fazla. Bir adım gelmiyorsa karşıdan durun, sakin olun. Tavsiye niteliğinde, size tavsiye niteliğinde bir kart da çekmek istiyorum enerji kartlarımdan. Size bir tavsiye istiyorum. Nedir acaba? Tavsiye. Evet. Şimdinin büyüsü kartı geldi. Her anı dolu dolu yaşa. Burada ve şimdi de ol. Net. Tavsiyemiz çok net. Efendim, itiraflar bunlardı. Umarım aklını başına devşirir. Güzel bir şey çıkar ortaya. Çıkmıyorsa da bunda da bir hayır vardır. Siz önünüze bakmaya devam edin. Eşlik eden edecektir zaten. Anda kalın, şimdi de olun. Ve enerjinizi herkese savurmayın, dağıtmayın. Hak edene vermeyi öğrenin. Rica ederim. Evet, açılım bu kadardı. Efendim beğendiyseniz elbette ki yorum yapın, abone olun, beğenin, arkadaşlarınıza gönderin. Ama yapmak istemiyorsanız da canınız sağ olsun, hiç problem değil. Ne diyerek kapatıyordum? Efendim, pardon. Beni özleyin anacığım. Bye.